Değerli Zafer Partililer, değerli basın mensupları ve sevgili yurttaşlarım. Zafer Partisi'nin haftalık basın toplantısına hoş geldiniz. Bu haftadan itibaren her perşembe günü burada Türkiye'deki ve dünyadaki gelişmeleri, Türk siyasetindeki evrilmeleri ele alacağımız basın toplantıları düzenleyeceğiz. Bugün ilk olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 42. kuruluş yıl dönümünü kutlamaktan kıvanç duyduğumu ifade etmek istiyorum. Kıbrıs Türk halkının şerefli mücadelesine önderlik yapan Doktor Fazıl Küçük, kurucu lider ve kurucu Cumhurbaşkanı rahmetli Rauf Denktaş ve bağımsızlık mücadelesi uğruna hayatlarını kaybeden, şehit olan soydaşlarımızı saygı ve rahmetle anıyorum. 20 Temmuz 1974'te başlatılan Kıbrıs Barış Harekatı'yla adada yaşayan Türk soydaşlarımıza barışı, huzuru getiren ve KKTC'nin kurulmasının yolunu açan rahmetli Ecevit'i ve rahmetli Erbakan'ı da saygıyla ve minnetle anıyorum. Sayın basın mensupları, aradan geçen 42 yılda Rum-Yunan ikilisinin uzlaşmaz tavrı ve adil, eşit ve kalıcı bir çözüme karşı direnç göstermelerinden ötürü başarı kaydedilememiş, adada ilerleme sağlanamamıştır. Bu süreçte AKP hükümetlerinin akıl almaz hataları KKTC'nin güvenlik ve egemenliği içinde ağır tehditler oluşmasına neden olmuştur. AKP'nin iktidara gelir gelmez Annan planını desteklemesiyle başlayan hatalar zinciri Kazakistan, Türkmenistan ve Özbekistan'ın Güney Kıbrıs Rum yönetimine büyükelçi ataması ile tarihi bir kırılmaya evrilmiştir. Oysa KKTC Orta Asya Türk Cumhuriyetleri tarafından uluslararası alanda tanınmalıydı. Ankara AKP bunu başarmalıydı. Son dönemde Güney Kıbrıs'ta garantör İngiltere'ye ek olarak Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Fransa askeri üsler tesis etmeye başlamış ve ABD Rum kesimine uyguladığı silah ambargosunu kaldırmıştır. Ayrıca İsrail'in Rum kesimine Barak MX hava savunma sistemi sevkiyatı ve kısa süre önce Rum, Yunan, İsrail üçlüsünün Doğu Akdeniz'de icra etmiş olduğu tatbikat sadece KKTC'ye değil aynı zamanda adeta ülkemize verilmek istenen bir gözdağına dönüşmüştür.
Yunanistan'ın AK Parti'nin pasif tutumundan dolayı Ege'de 22 adamızı alenen işgaline ses çıkarmamasına benzer bir süreç şimdi Doğu Akdeniz'de ve Kıbrıs'ta yaşanmaktadır. KKTC'nin 42. kuruluş yıl dönümü AKP hükümetinin silik ve teslimiyetçi politikalarıyla adeta gölgelenmiş ve AKP hükümetleri KKTC'yi kendi kaderine terk ederken mavi vatanı da unutmuş görünmektedir. Değerli Zafer Partililer, değerli basın mensupları, Kıbrıs milli davamızdır, Kıbrıs vatandır ve Zafer Partisi iktidarında mavi vatan ve münhasır ekonomik bölge konularını ulusal egemenlik ve bağımsızlık meselesi olarak göreceğiz. Kıbrıs'ta 1959 Zürih Antlaşması'ndan kaynaklanan haklarımızı tavizsiz savunacağız. Bu anlaşma hilafına adanın silahlandırılması konusunu kabul etmeyeceğimizi ve zorlayıcı diplomasi tedbirlerini alacağımızı ifade etmek isterim. Doğu Akdeniz'de Türkiye olmadan barış, güvenlik ve istikrar olamayacağı gerçeğinden hareketle Kıbrıs'ta iki kesimli, iki halklı, bağımsız iki devletli çözümü esas alacağımızı ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, AK Parti hükümetlerinin toplumsal düzende oluşturduğu tahribata ait iki üzücü olay yaşandı geçen hafta. 9 Kasım'da Almanya'dan İstanbul'a ziyaret için gelen Böcek ailesi 12 Kasım gecesi gıda zehirlenmesi şüphesiyle hastaneye kaldırıldı ve maalesef anne, baba ve iki çocuk hayatını kaybetti. Bu kadar ucuz bir ölüm Türkiye'nin en büyük kentinde, turizmin merkezinde doğrusu anlaşılır, kabul edilebilir değil. İstanbul'un merkezinde bir aile yok olurken Şanlıurfa'dan bir başka feci haberin geldiğini de gördük. Bir marangoz atölyesinde elleri bağlanıp makatına kompresörle hava basılan 15 yaşındaki bir çocuk hayatını kaldırıldığı hastanede iç organları parçalandığı için kaybetti. Bu saldırıyı gerçekleştiren kişinin de önce şaka yaptığı gerekçesiyle serbest bırakıldığını, sonra gelen tepkiler üzerine tutuklandığını gördük.
Türkiye'deki bu olumsuz tablonun 2025 Küresel Organize Suç Endeksi raporuna da yansıdığını görüyoruz. Türkiye anılan bu raporda 193 ülke arasında ne yazık ki 10. durumda. Rapora göre Türkiye'de uyuşturucu, silah ve insan kaçakçılığı başta olmak üzere vergi kaçakçılığı, yolsuzluk, kamu kaynaklarını zimmete geçirme, finansal ve siber suçlarda büyük bir artış görünüyor. Değerli Zafer Partililer, değerli basın mensupları, 23 yıllık AKP hükümetinin toplumu getirdiği nokta dehşet vericidir. AKP Türkiye'sinde artık ne güven ne asayiş vardır. Yaşamak şansa kalmıştır. Artık ne yediğimizden ne içtiğimizden emin olabilirsiniz. Ne de yargıya güvenebilirsiniz. AKP'nin Türkiye vizyonu ve istikrar dediği şey güzel ülkemizi Kolombiya ve Myanmar gibi bir seviyeye indirmek ve organize suç örgütlerine teslim etmek olmuştur. Değerli basın mensupları, geçen hafta Irak'ta gerçekleşen seçimleri de takip ettik. Seçim öncesinde başta Kerkük olmak üzere Türkmenlerin yoğun olarak yaşadığı yerlerde Türkmenlere yapılan saldırılara AKP hükümetinin kör ve sağır kaldığını tekrar gördük. Seçimlerde kesin olmayan sonuçlara göre 329 sandalyeli parlamentoda Türkmenler sadece 4 vekil ile temsil edilmektedir. Özbeöz Türk yurdu Kerkük'te bile ancak 2 milletvekili çıkartılmıştır. AKP hükümeti seçim öncesinde Türkmenlere yönelik baskı ve saldırılar ile bölgeye Süleymaniye'den seçmen taşınmasına ses çıkarmamış, tepki göstermemiştir. İşin daha da kötüsü, AKP hükümetinin uzun süredir bölgede etnik ve mezhepçi tutumu ile Türkmenler arasında birlik oluşmasını da engellediğini görüyoruz. Halen Irak Türkmen cephesi ile Türkmen toplumu arasında tam bir uyum ve birliğin ne yazık ki sağlanmadığını görüyoruz. 1957 nüfus sayımında bölgede birinci etnik grup olan Türkmenler son seçimlerde Kerkük'te sadece 2 milletvekili çıkarabilmiş, azınlık durumuna düşmüşlerdir. 2002'de bile durum böyle değildi.
Kerkük'te ve Türkmen elinde oluşan bu olumsuz tabloda 23 yıllık AKP iktidarının hatalarının etkisi çok ama çok büyüktür. Sevgili yurttaşlarım, Devlet Bahçeli'nin ön ayak olmasıyla Türkiye ikinci bölücü açılım sürecine sokuldu. Bir al-ver süreci ve ön şart olmayacak. PKK kendini feshedecek ve silah bırakacak diyerek yola çıktılar. PKK silah bırakmadı, fesih olmadı ama laik, üniter ulus devletimizi fesih edecek gelişmelerin yaşandığını görüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Öcalan Komisyonu infaz yasası değişikliği, yani örtülü af ve terörle müzakere yasasında yapılacak değişiklikleri görüştüğü 16. toplantıyı halkımıza kapattı. 17. toplantı da Türk halkına kapalı yapıldı. Halkımıza kapalı ama siyasi uzantıları vasıtasıyla PKK terör örgütüne açık. Lütfen dikkat edin. Son toplantıda İçişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı ve MİT Başkanı komisyona sunum yaptılar. Yani güncel istihbarat bilgileri, asayiş ve güvenlik bilgileri açıklandı. Bu açıklamalar devlet sırrı diye halktan saklandı ama kime açıklandı? PKK'nın siyasi temsilcilerine açıklandı. Arkadaşlar, siz aklınızı mı kaçırdınız? Devlet yönetiminde böyle ciddiyetsizlik ve sorumsuzluk olur mu? Dünyada bunun hiç örneği var mı? Mevcut istihbaratı, polisi ve askeri birliklerin yerlerini anlattıysanız artık devletin anahtarını PKK'ya verin, kapatın, gidin. Tekrar ediyorum. Böyle sorumsuz bir davranışın dünyada eşi, benzeri yok. Bilesiniz ki büyük Türk milleti bu süreci PKK ve Öcalan'a mağlubiyete sürüklediğiniz süreci dikkatle izliyor ve bunun siyasi hesabını sizden sandıkta soracak. Haziran 2015 seçimlerini unutmayın. Sonuç olarak halktan gizlenen ama PKK'ya açık bir süreçten Türk halkına bir fayda gelir mi?
Bu arada PKK'nın da reklamını yapmaya devam ediyorlar. Neymiş? PKK ZAP bölgesinden çekilmiş, barışçıl tavrını göstermiş. Değerli basın mensupları, değerli Zafer Partililer, PKK kış aylarında ZAP bölgesinden senelerden beri çekiliyor. Gerçekleri dile getirelim. PKK silah bırakmadı. Evet, bakın resmi bir Cumhurbaşkanlığı belgesiyle şimdi PKK'nın silah bırakmadığını size kanıtlayacağım. Ne diyor? Cumhurbaşkanı'nın baş hukuk danışmanı Mehmet Uçum, silah bırakma pratiklerinin genişletilerek ve geliştirilerek ilerletilmesi gerekiyor. Eğer PKK silah bırakmış olsaydı hala PKK'nın silah bırakma pratiklerinin geliştirilmesinden bahsedilebilir miydi? Demek ki PKK silah bırakmamıştır. Ve PKK kendisini gerçek anlamda da feshetmemiş, sonlandırmamıştır. Bütün örgütsel yapısı varlığını sürdürüyor. PKK'lıların büyük bir bölümü YPG'ye katıldılar. 2000 kadar PKK'lının PJAK'a katıldığını, İran'a geçtiğini biliyoruz. Örgütün genellikle üst düzey yöneticileri şu anda Talabani'nin kontrol ettiği bölgede Süleymaniye ve çevresindeler. Özetle PKK terör örgütü silahlı varlığını sürdürmeye devam ediyor. Değerli basın mensupları, değerli Zafer Partililer. Diğer yanda Bahçeli en baştan beri Öcalan için bir umut hakkı çerçevesinde serbest kalması için adeta çırpınıyor. Ve dün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, Öcalan'ın umut hakkı ile serbest kalacağını tekrar açıkladı. Serbest kalmakla kalmayacak. Yeni bir parti kurarak başına da geçecek. İstenilen bu. Bunu açıkladığımız zaman bazı basın yayın organlarında iktidarın tetikçileri Öcalan serbest kalmayacak, doğru değil diyorlar. Hayır, Öcalan da serbest kalacak, Demirtaş da serbest kalacak. Öcalan İmralı'dan çıkacak, Ankara'ya gelecek, Ankara'da bir kuracağı siyasi partinin başına geçecek. Bunların hepsinin planlaması yapılmış durumda. Mesele sadece Türk halkına nasıl anlatacakları, halkı buna nasıl alıştıracakları üzerine kurulu.
Türk milliyetçilerinin öz evladı Sinan Ateş'in cenazesine bile katılmayan ama Sırrı Süreyya Önder'in fotoğrafının yüzünü okşayan Bahçeli, İstiklal Savaşı'nı veren, FETÖ'cü darbeye direnen Gazi Meclisi İmralı'daki mahkum teröristin ayağına götürmek konusundaki ısrarını bu haftada sürdürdü. Devlet Bahçeli komisyon eğer İmralı'ya gitmez ise 3 arkadaşını alıp kendisi gidecekmiş. Değerli basın mensupları, Bahçeli'nin bu açıklamasının nedeni komisyonda adaya gitmemek konusunda düşüncenin ağır basmış olmasıydı geçen hafta ve onun yerine uzaktan bir telekonferans planlanmış, bu görüş ön plana çıkmıştı. Komisyondaki birçok üye tarihe terörist başının ayağına giden milletvekili olarak geçmek istemiyorlar. Bu milletvekilleri yarın seçimlerde, belki de 2026'da yapılacak seçimlerde sokağa çıktıkları zaman Türk halkından sen neden İmralı'ya gittin sorusuna muhatap olacaklarını biliyorlar. Komisyon üyesi olmak zorunda kalan vatansever milletvekillerine sesleniyorum. Çünkü biliyorum ki bazılarınız olmak zorunda kaldınız. Bir teröristin ayağına giden adam olarak tarihe geçmeyin. Çocuklarınıza ve torunlarınıza böyle bir miras bırakmayın. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyon üyesi milletvekillerinin İmralı'da Öcalan'ın ayağına gitmesinin bahsettikleri bu çözüm süreciyle ne faydası var? Bu soru da cevaplandırılmalı. Öcalan diğer devlet yetkilileriyle konuşmadığı ve onlara söylemediği neyi milletvekilleri İmralı'ya gittiklerinde onlara söyleyecek? Cevap hiçbir şey. Peki neden bu ısrar? Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin Öcalan'ın ayağına gitmesi, Öcalan'ın Kenya'da yakalanıp getirilmesinin intikamı, Türkiye'nin sembolik mağlubiyeti olarak sunulacak dünyaya. Mudanya Mütarekesiyle Yunan ordularını denize döken Türkiye Büyük Millet Meclisi ordularıydı. Şimdi aynı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekilleri Mudanya açıklarındaki İmralı'da Öcalan'ın önünde diz çökecekler, öyle mi?
Biz Zafer Partisi olarak buna şiddetle itiraz ediyoruz ve adaya, İmralı'ya, Öcalan'a gitmeyin, bu fırsatı vermeyin, bu süreci sona erdirin diyoruz. Değerli basın mensupları, Bahçeli'nin İmralı özlemi devam ederken MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'dan itiraf gibi bir açıklama daha geldi. Bahçeli'nin İmralı çağrılarını kurucu siyaset olarak niteleyen Fethi Yıldız gerçek niyetlerini de açığa çıkarmış oldu. Yani Fethi Yıldız yeni bir devlet kurulacağını, bunun Öcalan ve PKK ile birlikte yapılacağını itiraf ediyor. Şimdi bu beyefendilere soralım. Bebek katili Öcalan ve PKK ile nasıl ve ne tip bir devlet kurmak istiyorsunuz? Öcalan'a bu nedenle mi kurucu önder diyorsunuz? Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetin neyi hatalı, eksik ya da neyi size yetmiyor? Siz Atatürk'ten daha mı iyi biliyorsunuz? İkinci Cumhuriyet'ten sonra Öcalan'ın kurucu önderi olduğu bir de üçüncü Cumhuriyet mi çıkartıyorsunuz başımıza? Bakın efendiler, siz Lozan Antlaşması'nı reddeden, 1924 Anayasası'na karşı çıkan, Cumhuriyetimizi Kürt soykırımı iftirasıyla hedef alan bir yapıyla nasıl kurucu siyaset inşa edeceksiniz? Gittiğiniz yolun PKK'ya teslim olmak ve PKK'nın 8. ve en son topladıkları sözde 12. kongresinde ilan ettikleri Demokratik Konfederasyon amacına hizmet ettiğini görmüyor musunuz? Eğer İmralı'ya bebek katilinin ayağına gider, onu meşrulaştırır ve Türk devletinin itibarını yerle yeksan edersiniz, bilesiniz ki halkımız sizi affetmez. Değerli yurttaşlarım, değerli Zafer Partililer, değerli basın mensupları, her şey gözümüzün önünde apaçık bir ortamda aslında cereyan ediyor. Kartların açık oynandığı bir jeopolitik oyunla karşı karşıyayız. ABD, Dede Ağaç'tan Kıbrıs'a kadar 6 askeri üs halinde bölgede yer alıyor. En son Kafkasya'da Zengezur koridoruna el atıldı. Bunun bir kuşatma olduğunu körler bile görüyor. Kıbrıs'ta el birliğiyle Güney Kıbrıs Rum kesimi silahlandırılıyor. Suriye'de ABD ve İsrail'le komşu olduk. Gelinen aşamada Suriye'de Irak'a benzer bir şekilde gevşek bir federasyon ile bölünmeye sürükleniyor. Yani Irak ve Suriye'de İsrail müttefiki bir teröristan kuruluyor. Bu arada bizimkiler de terörle işbirliği ve umut hakkı için çırpınıyor. İşin özü Türkiye'de başlatılan ikinci bölücü açılım, Öcalan Komisyonu ve yeni anayasayla benzer bir gevşek federatif yapıya doğru ülkemiz sürüklenmek isteniyor. ABD'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack ne demişti? İsrail bölgede ulus devlet istemiyor. Irak ve Suriye'de milli üniter devletler parçalandı. Şimdi Türkiye'de de İsrail'in isteği doğrultusunda Öcalan'ın kurucu önderleri arasında yer aldığı bir çok uluslu federasyona doğru ülkemiz sürüklenmek isteniyor. Evet, görünen o ki Atatürk'ün kurduğu milli üniter devlet yerine İsrail'in isteğiyle çok uluslu bir federasyona Türkiye sürüklenmek isteniyor. Türk halkı buna razı gelmeyecek. PKK fesih olacak diye bekleyenler atalarımızın mübarek kanı ile kurulan cumhuriyetimizin masada dağıtılmasına, dağıtılmak istenmesine adeta tanıklık ediyor, destek veriyorlar. Türkiye kendi içinde bölünmeye sürüklenmek isteniyor. Ve sanki Türkiye ulusal egemenliği ve bağımsızlığı konusunda terör örgütü ve onun eli kanlı elebaşına muhtaç kalmış gibi umut hakkı deniyor ve ısrarla Türk devleti terör örgütünün ayağına götürülmek isteniyor. Zafer Partisi olarak bu sürece en net ve sert şekilde karşı olacağımızı ve laik, üniter ulus devletimizi sonuna kadar savunacağımızı tekrar ediyoruz. Bu vesileyle geleneksel Türk devlet aklıyla bağdaşmayan bu bölücü açılım sürecine karşı çıkan tüm halkımızı milli üniter laik cumhuriyetimizi savunmak için ortak mücadeleye ve Zafer Partisi'ne davet ediyorum.
Değerli basın mensupları, değerli Zafer Partililer, değerli arkadaşlar, 14 Kasım 2025'te C-130 uçağının düşmesiyle hayatını kaybeden 20 şehidimizi yurdumuzun değişik illerinde sonsuzluğa uğurlayarak vatan toprağına emanet ettik. Bu vesileyle konuşmamın sonunda şehitlerimize tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Değerli katılımcılar, kıymetli basın mensupları, milliyetçilik görüntüsü altında terör örgütüyle yeni bir devlet kurmaya yeltenenen Türkiye Büyük Millet Meclisi Komisyonu ile milletin vekillerini İmralı'ya, Öcalan'ın ayağına götürmeye çalışanlara karşı milli mücadelenin, milli müdafaanın merkezi Zafer Partisi'dir. Büyük Atatürk'ün ilkelerinin izinde, Cumhuriyetimizin kurucu temel değerlerin temelinde Cumhuriyeti, halkımızı ve ailelerimizi koruyacağız ve savunacağız. Parolamız zafer, ne mutlu Türk'üm diyene. Şimdi sizlerin varsa sorularını cevaplandırmaya hazırım. Basın mensupları buyurun. Peki. Sağ olun arkadaşlar, teşekkür ediyorum.